Başkanı yardımcısı Ceylet Yılmaz. Farklı bu saatlerde herhalde değil mi? Cami bir evdeler var. Evet. E, orta vadeli programı açıkladı. 3 e, yıllık enflasyon, büyüme hedefleri. Ekonominin yolları. Evet. Bazıları. Bütün detaylar açıklandı. Peki bazı reformlar yer aldı önemli reformlarda. Nedir onlar diye soracağım. Bir de memur ve emekleri evet. ilgilendiren kısmı neydi bu açıklamalar? önce onunla başlayalım. Yani çünkü enflasyon dedin. Netice itibariyle bir enflasyon tahmininde de bulunuyor orta vadeli program. Her yıl açıklanıyor ve 3 yıllık bu tahminleri güncelliyor. e, <laughs> tabii Merkez Bankası da açıklıyor. Zaten Merkez Bankası ile orta vadeli programdaki enflasyon tahminleri örtüştü. Merkez Bankası biliyorsun 24-29 aralığında demişti. E, program ise 28,5 olarak bu yılın sonunda enflasyonun geleceğini söyledi. sonra işte 16 olacak, sonra 9 olacak, sonra 8 olacak da yani ineceğiz. Ama tabii bu yılın sonuyla ilgili tahmin önemliydi. Yani. <laughs> niye? Biz... Ocak artışlarını bu enflasyona göre hesaplıyoruz biliyorsun. <laughs> e, dolayısıyla bu 28 buçuğa göre e, bir hesaplamada yaptık. E, netice itibariyle e, çünkü Temmuz'da Ocak arasındaki 6 ayda oluşacak enflasyon bize hem SSK Bağkur emeklisinin e, enflasyon artışını verecek hem de memurlar ve memur emeklilerinin enflasyon farkını verecekti. Şimdi bu 28 28.5'a göre e, 6 aylık enflasyon %10.14 çıkıyor. Hı hı. Bu ne anlama geliyor? SSK ve Bağkur emeklisinin ve Ocak'ta alacağı enflasyon artışı %10.14 olacak. Bu tahmin tutarsa ki bana göre de tutacak gibi görünüyor. Yani %29 ile %24 aralığını vermişti Merkez Bankası. Bu aralıkta bir enflasyonu karşılayacağız. Memur ve memur emeklisi açısından baktığın zaman Temmuz'da %5'lik bir artış almışlardı. Onun üstünde oluşan enflasyonda 4.9 puan bir fark oluştu. Bunu Ağustos'ta belirlenen %11'lik toplu sözleşme zamına ekledik. %16.44'te memurlar aldı. Uzun lafın kısası SSK ve Balkır emeklisi için yüzde... Nam da Çok <rahmetliyordu. gülüyor> Der gibi baktım. Ne işin imdadınıza yetişip grafikleri hemen laşını söylüyorum. Hani netice itibariyle insanlar hani bu rakamları nereden buluyorsun? Ne yapıyor? sorunuz ya abi. Ne diyorsun? Ama ama hani arka arkaya gelmedi. Böyle kısa olursa size ve bağ emekçisi için %10.14 enlerlik enflasyon artışım memurlar ve memur emekleri için ise 16.44'lük bir ocak artışı geliyor. Tabii bir de bin liralık artışı var memurların ve mem memur emeklerinin. Seyyanen bir artış yapılacak maaşlarını. O da toplu sözleşmede çıkmıştı. 11 artı 4.9 puanlık enflasyon farkıyla 16.44 <laughs> çıkıyor. Şimdi bu hesaptan maaşları da söyleyeceğim ben sana. Aa tamam. Evet en düşük SSK ve Bağkur aylığı e, şu anda 16.881 lira olarak uygulanıyor. O 18.593 liraya çıkacak. Çok daha büyük rakamlar konuşalım. Konuşalım. Bu sadece bu enflasyon artışından bahsediyorum. Ee, en düşük memur maaşı bin lirada eklenmiş haliyle 59 lira niye eklenmiş demiş Toplu sözleşme hani şöyle bir zayıftı. Yüzde <laughs> 11 artı bin lira eğer yani. 59.805 lira olacak en düşük memur maaşı Ocak ayında. Ee, en düşük memur emeklisi hali ise 27.398 liraya çıkmış olacak. Dolayısıyla e, bu 28.5'lik tahmin tutarsa e, maaşlar ve oranlar Ocak ayında bu olacak. Ama hükümet der ki hani tamam 28.5 oldu ama ben bir de refah payı vereceğim. İşte buradaki zam oranlarını eşitleyeceğim. Çünkü arada e, yaklaşık bir e, 6 puanlık fark oluştu. Toplu sözleşmeden kaynaklı yani. SSK Bağkur Emeklisi ya Memur Emeklisi arasında 6 puanlık bir fark oluştu. Bunu da kapatmamak isteyebilir. Ben dolayısıyla Ocak'ta bu rakamlar aşağı inmez ama yukarı doğru e, çıkabilir diye e, söyleyebiliriz. Şimdi e, devam edeyim mi? Evet taban aylığı da mesela evet onları söyledim. Bir taban yani, aylık soruluyor içeriden. Söylemiş Farka. Evet, en düşük taban aylık <laughs> SSK Bağfır'da 18.590. O ayrıca bugün Farka'nın çok üzerine gittim. Bir yeni bir yaşa başladı bir e, sabahta benim için çok kıymetli. Ee, gerçekten benim öz abim gibi. Birlikte program yaptığınız için değil. Onun yüreğini çok seviyorum ben. Güzel kalbini çok seviyorum. Ee, bu arada bunların arasında bunu da diplomat dişmiş olayım. ilk gün ailesinde ki dağıdığınız çok teşekkür ederim. Ee, şimdi e, en düşük memur maaşını bir kere daha tekrarlayayım. 59.805 ile li 60.000 lira sınırına gelmiş olacak en düşük memur maaşı. Yani bu hizmetli dediğimiz arkadaşlarımız. Evet. Üniversite memur üniversite mezunu memurlar da 60 bin dönemde üzerine çıkıyor. Şimdi en düşük memur emeklisi maaşı ise 27 bin 398 lira. Şimdi emur emeklisi 27 bin 8 lira oluyor. %16,44'lük 44lük artıştan anit. Şimdi orta vadeli program sadece rakamları ortaya koymuyor. Tabii bundan sonraki dönemde yapılacak yapısal reformları ve hükümetin yol haritasında koydu. Ama biz şimdi biraz daha böyle çalışma hayatına fokuslandığınız için şu anda o bölümle ilgili birkaç başlığı da seninle ve izleyicilerimize paylaşayım. Çünkü ciddi şekilde bir beklenti de vardı yani o orta vadeli programdan. Bunlardan birisi her haneye asgari bir gelir garantisi olacak. Yani her hanede bir kişi en az asgari ücret alacak şekilde çalışacak. Hani bu sosyal yardım alanlardan başlayacak şekilde iş imkanları oluşturulacak ve her haneye en az biraz asgari ücret girecek. Yani aileler belirlenecek. Evet yani her hane yani gelir olmayan hane kalmaması anlamında. Bu çalışarak da olabilir. Sosyal yardımla yani çalışma imkanı yoksa sosyal yardımlarla da olacak. İkincisi uzun çalışmak teşvik edilecek. Bu daha önceki orta vadeli programlarda da vardı. Ee, şunu söyleyeyim bunun açılımı şu. Sistemde Biliyorsun emekli maaşı hesaplanırken senin aldığın maaşlar ve ödediğin primler e, belirliyor. Hı hı. Herkes de diyor ki ya işte sen diyorsun ki mesela Faruk abi ben 7 bin gün çalıştım ama maaşım düşüktü. Sen de 5 bin gün çalıştın ama benden daha çok emekli maaşı alıyorsun. Bunun da önüne geçecek bir sistem gelecek. Yani daha çok gün çalışan da bu günlerin emekli maaşına yansıdığını görecek. Bu neyi getirecek? Ben daha yüksek emekli maaşı almak için çalış sistemde kalmak isteyeceğim. Böylece sistemde kalmayı teşvik edecek bir şey gelecek. Ha, buradan şu çıkabilir. İkinci bir EYT işte ne bileyim kademeli emeklilik falan çok konuşuluyor. Bundan önünü kesen bir çalışma bu. Yani zaten 16 milyon emeklimiz var. Yani şu anda zaten sistem onu kaldırmıyor. E, i̇ş gücü piyasasına güvenceli esneklik gelecek. Şimdi bunu da Şimdi bunlar siz laflar ama alt başlıklarını ben anlatayım. Uzaktan çalışma, esnek çalışma, hibrit çalışma bütün bu sistemler artık hayatımıza girecek. Bu da 2026'nın ilk çeyreğinden itibaren hayatımıza girecek önemli konulardan birisi. Yani yasal altyapısı oluşturulacak artık. Uzaktan çalışma hem kamuda hem özel sektörde kurumsallaşacak diyeyim ben sana. Yavaş yavaş böyle bir ufaktan hayatımıza pandemiyle girdi. Şimdi artık bunun kuralı olacak. Yani artık belli sektörlerde ve kamuda. Kamuda olmuyordu. Hızlıca bir şey daha söyleyeyim. İki şey daha söyleyeyim. İmleti söylemeyeyim mi? Öyle mi? Var mı vaktimiz? Gençlere iş fırsatları. Burada gençler diyor ama dezavantajlı kesimler. Dün Cevdet Bey'i de dinlerken burada seninle de e, aralarda konuşuyordum. E, dezavantajlı kesim dediğimiz kadınlar, gençler, engelliler. Bunların iş hayatında daha çok yer almalarını sağlayacak teşvikler de yine 2026 ile birlikte hayatımıza girecek. 25 yaşın altında üniversitede okuyan gençlere bireysel emeklilik sistemi gelecek ee, ve en önemlisini en sona bıraktım. Bu da 2026'nın ikinci çeyreğinde devreye girecek tamamlayıcı emeklilik. Geçenlerde konuştum. konuştuğumuz ikinci bir emeklilik haşlı <laughs> gelecek. Bu da orta vadeli programda yer aldı ve e, 2026'nın ikinci çeyreğinde gündeme gelecek. Şimdi birçok soru var. Onları da hemen hızlıca söyleyeyim. Orta vadeli programda daha çok konu var ama insanların beklediği birkaç yasal düzenleme var. Çok da soruluyor. Birincisi bu Bağkur SSK prim eşitliği yani 7200 güne düşürülmesi küçük esnaf için o bu dönemde gündeme gelebilecek. Kadınlara e, ev kadınlarına emeklilik meselesi o e, bu dönemde yasama döneminde gündeme gelecek. bütün bunlar da önümüzdeki dönemde göreceğiz Ekim'den sonra. sonra bir başlık var. bu başlıkları sonra ara konuşacağız. Açalım mı? Evet yani ben, ben hızlıca bir anlatayım. Ya, sadece bu dinle değil. böyle evet. yayıp tek tek açalım. Evet. Gençlerle ilgili başlıkları bir açalım. Hem ilgili bir açalım. Çünkü çok başlık var. Doğru. Özellikle gençlerle ilgili işbaşı eğitimi ve staj imkanları çoğaltılacak. İşbaşı eğitimi de, hani bu stajı yapmış olmak için yapmayacak gençler. Gidecek fabrikada neyse iş başında eğitim görecek son sınıf verdi.